Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün Burak burada. Zaten birçok kişi biliyorum, bayağı bir insan bu videoya Burak'ın kanalından geldi. Onu tanıtmama gerek var mı? Türkiye'nin en büyük bireysel kanalının sahibi Burak sağ olsun benim videoma da konuk oldu. Biz ne yaptık? Nasıl bilek güreşini kazanırsınız videosunu burada o nasıl kısmını anlatacağız. Nasıldı Burak? Senin videonda?
Yorum yapası pek gelmiyor çünkü şu an.
Değil mi? Çok hızlı bitiyor yani.
Yani çok çok özel bir metodu var. Özellikle arkadaşlarınızla oynarken, yani bunu bilek güreşini yaparken kesin bir metot. Bu videoyu iyi izleyin. Ayrıntılı bir şekilde izleyin hatta. Çünkü onu, yani o taktiği aldınız mı, yediniz mi dönmüyor. Bayağı bir iyi. Şimdi zaten Uras abiyle göstereceğiz size.
Göstereceğiz. Şimdi önemli olan bileğinizi kendinize doğru kıvırmanız. Gördünüz mü hareketi? Şu. Bunu yaptığınız an karşınızdaki Arnold Schwarzenegger, Van Damme falan filan değilse asla duramaz. Bakın şimdi yapıyoruz. Şimdi bir daha yapalım. Hani sen beni normal kol gücüyle, evet normal hali.
Bu normal hali.
Ya Burak'ın kolunu hareket bile ettiremiyorum adam. 19 yaşında çocuk. Tabii gidiyor. Bir de ben ufak tefek bir insanım yani.
Sabit bir kalıyor.
Evet aynen yani yoruluyorum da enerjim de kalmıyor açıkçası. Fakat şimdi gelelim. Ne yapacağız? Kolumu bakın. Kolumu döndürdüm. Kendime doğru çekeceğim ve Burak'ın hiç şansı olmayacak. 1, 2, 3.
Ne olduğunu anlamıyorsun zaten. Hani aynen.
Çok hızlı bitiyor. Bu oyun değil bu gerçekten. Yani bir şekilde herhalde o kol kasları falan işlemez hale geliyor o an.
Galiba buradan çekince herhalde şu şekilde değil mi?
Sen yapsana bana bir. Evet.
Şöyle direkt direkt gidiyor yani, böyle şeyi yok.
Oh. Evet ya, evet hiç güç uygulanamıyor.
Böyle çünkü bileği çektiğin için biz mesela böyle yaparken koldan güç alıyoruz. Burada şuradan geliyor güç.
Evet.
Hani böyle gitsin şu tarafa.
Evet ama o böyle yaptığı an gidiyor.
Burada bileğin zaten büküldüğü için kolunu oynatamıyorsun.
Aynen, çok ilginç bir taktik. Herkesi yenebilirsiniz bu taktikle. İşte size biliyorsunuz böyle videolar yapıyorum. Yapamayacağınız hareketler, asla yapamayacağınız hareketler. Bu da bu videonun sonunda bu videoyu izleyenler de asla bilek güreşinde kaybetmeyecek. Burak'cığım çok teşekkür ederim geldiğin için kanalıma.
Ben teşekkür ederim. Rica ediyorum. Bu taktiği de ben öğrendiğim için ben teşekkür ederim.
Vallahi Isparta'ya geliriz ya, bir gül reçeli yeriz artık.
Tabii beklerim. Her zaman orada da bir evimiz var.
Hı.
İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Vallahi sağ olsun. Çok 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 sevdim Burak'ı ya. Sağ olsun, çok nazik, çok iyi bir insan, iyi bir çocuk. Çok da memnun oldum kendisiyle tanıştığıma.
Ben de.
Bu kadar.
Süper.
Artık
Pratik bilgileri izlemeyi unutmayın.
evet. Siz <laughs> bu Burak'ı izlemeyen var mı bilmiyorum açıkçası artık yani Türkiye'de. Ben yani hiç söylemeyeyim şimdi. Bu izlenme rakamları falan rüya gibi yani. Bir Türk YouTuber için rüya gibi. Ve bu istatistikler yani çok eleştiri geliyor Burak'cığım, bunu söylemek zorundayım. YouTube'dan aldığım istatistikler. Bu istatistiklerin hepsi gerçek. Kimse kusura bakmasın. İstediğiniz kadar eleştirebilirsiniz. <laughs> Yani ben bu bilgileri YouTube'dan aldım. YouTube Türkiye'den aldım. Burak'ın kimlerle yarıştığını biliyorum. Yani şöyle diyeyim size.
Dizilerle yarışıyor Burak. Ve gerçekten her geçen günde büyüyor. Daha da büyümeye devam edecek. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Burak'ın kanalına zaten büyük ihtimalle abonesinizdir. Ve bizi sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşçakalın.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.